Tekrar merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video atamadım. Bayağı bir yoğunluk vardı. Şimdi tekrar yoğunlaşabiliriz. Çok uzatmadan, video belki biraz uzun olabilir ama fazla zamanı olmayanlar için baştan asıl meseleyi söyleyeyim, sonra detaylara geçelim. Bu videoda kargo konusuna odaklanacağız. Kargolarınızı depomuza yolladığınız takdirde danışmanlık verdiğim mağazalarda biz kendi adımıza yollayabiliyoruz. FedEx, TNT, DHL. Mesele bu. Eko servislerde karşı ödemeli olarak depoya yollayabiliyorsunuz ama FedEx ve TNT'lerde Denizli'deki depomuza göndermeniz gerekiyor. Yani asıl meselemiz bu. Şimdi kargolarla ilgili çok mail geliyor. Maillerin zaten %90'ına yakını kargo ile ilgili. Hatta en çok gelen mail çeşidi de şu. Siparişim geldi. Hangi kargoyla nasıl yollayabilirim? Şimdi Etsy'de zor olan, sadece Etsy'de değil bütün e-ticarette zor olan şey zaten sipariş almaktır. Siz işin zor kısmını halletmişsiniz, sipariş almışsınız. Şimdi kolay kısmındayız. Bu kargoyu nasıl yollayacağız? Meselemiz şimdi kargoyu yollayabilmekse eğer, şimdi yapabileceğimiz en kolay şey öncelikle önceden bir kargo anlaşması yapmaktır. Bunu her videoda söylüyorum zaten. Mümkünse kendiniz kargo anlaşması yapın. Ama eğer yeni başladıysanız, hacminiz düşükse, günde 5'in altında sipariş gönderiyorsanız, ki genelde böyle oluyor. Yani günde 5'in üzerine çıkış yapan mağaza zaten sanıyorum bu videoyu izlemiyordur. İzliyorsa bile çok teknik bir detayda takılmıştır, onun için izliyordur. Ama ben genele hitap ediyorum şu an. Genel olarak nasıl kargo yollayacağınızı bilmiyorsanız, ilk siparişinizse veya sipariş sayınız az ise, daha önceki videolarda anlattığım üzere danışmanlık verdiğim mağazaların kargolarını ben kendi carimden geçici olarak yolluyorum. Bu en iyi seçenek değil arkadaşlar. Çünkü en iyi seçenek şudur. En iyi seçenek kendi şirketiniz olacak. DHL'le, UPS'le, FedEx'le oturacaksınız. Cari hesap açacaksınız, anlaşma yapacaksınız. Ama bu iş bu kadar kolay değil. Evet, anlaşma yapabilirsiniz ama günde bir sipariş yollayan bir firmaya FedEx iyi fiyat vermez. DHL de vermez. Ve çok yüksek olur kargo maliyetiniz. Bu durumda ne yapmak lazım? Geçici olarak sipariş sayısını artırana kadar aracı kargolarla gönderebilirsiniz. Aracı kargolar nelerdir? Navlungo, EasyShip, Shipentegra, Kargo 24 gibi bu işi resmi olarak yapan, aracılık yapan firmalar. Bu firmalar taşımaz. Taşıma işini yine FedEx, DHL UPS yapar. Siz bu firmalara yollarsınız ürünü. Onlar sizin adınıza kendi carileriyle kargoyu iletir. Taşıyan yine DHL'dir. Yani bunlar taşımaz. Herhangi bir sorun çıktığında muhatap taşıyıcıdır. Aracılar sadece sizin adınıza case açabilir. Bu. Ayrıca aracılarda karşılaşılan en büyük sorun şu oluyor. Ürün 1 desi diyorsunuz, yolluyorsunuz. Aracı diyor ki 1,5 desi çıktı. Bu arada her zaman kötü niyetli oldukları anlamına gelmez. Genelde gerçekten de 1,5 desidir ürün. Çünkü siz yanlış ölçmüş olabilirsiniz. Yolda kargo ölçüleri değişmiş olabilir. Bu oluyor. Bomba yapabilir, koli veya yolda hasar görebilir falan. Gerçekten de dediği gibi 1,5 desi haline gelmiş olabilir veya 1,5 desidir. Şimdi bu durumda ne olacak? Öngörülemeyen bir gider ortaya çıkacak, değil mi? Ayrıca aracı kargolarda yine depoya ulaşırken kayıp gibi sorunlar yaşanabiliyor. Benim tavsiyem önce bütün aracı kargolardan fiyat almanız. Hepsinden, yani zor bir şey değil. Mail atarsınız. <coughs> Size bir liste yollarlar. Listeyi yan yana yazarsınız. İşte Navlungo, Shipentegra, EasyShip. Solda da desi satırları olur. 1, 2, 3 diye gider. Hepsini tek tek girin oraya. Yani yaklaşık 2 saatinizi alacaktır bu. Biraz zor gibi görünebilir ama bunu yapmak güzel olur. Tavsiye ediyorum. Bunu yaptıktan sonra diyelim Almanya'dan 3 desilik bir siparişiniz var. Açarsınız listeyi, bakarsınız. İşte atıyorum sayıları. Navlungo 10 euro, Shipentegra 12 euro. Tamam, Navlungo ile yollayayım. Hemen Navlungo ile iletişime geçip yollarsınız. Doğrusu bu. Benim bu videoda anlattığım şey ne peki? Danışmanlık yaptığım mağazalarda, bu artık benim de mağazam oluyor çünkü. Yani ben de o mağazanın bir ortağıysam eğer, bu durumda ben kendim yollayabiliyorum. Kendi anlaşmamla ve çok daha uygun oluyor tabii ki. Eko servislerde işte 0.1 gram, 0.2 gram böyle çok küçük ürünlerin gönderiminde ekolarda aracı kargo fiyatları çok daha iyi. Çünkü onların genel gönderimi genelde hani düşük desiler yolladıkları için orada çok iyi fiyat alıyorlar. Yani dediğim gibi bakarsınız. Benim gönderimlerim daha çok yüksek desilerde olduğu için benim fiyat listemde o desilerde çok avantajlı. Mesela 10 deside en avantajlısı o. Ama özetlemek gerekirse bir, kendiniz doğrudan DHL'le anlaşma yapın. Şirketiniz var ise. Oradan bir fiyatı alın. Çok yüksek gelecek fiyat, evet, ama alın, yani bulunsun. İkinci adım, aracı kargolardan fiyat listesi toplayın. Hepsinden toplayın, gelsin. Onları da girin. Üçüncü olarak da bana sorun. Deyin ki 3 desi Almanya siparişim var, kaça yollayabiliriz?
Karşılaştırın. Hangisi uygunsa, 10 sent bile biri daha uygunsa onunla yollayın. Çünkü zaten kar oranlarımız çok düşük. Kargo maliyetleri çok yüksek. 10 sent bile biri daha avantajlıysa onunla yollayın. Tabii her şey para değil. Her şey kağıt üzerindeki hesap gibi değil. Bazen ucuz etin yahnisi olmuyor. Yani adam çok iyi fiyat veriyor ama o desi bir türlü tutmuyor. <laughs> Yani bir desi gönderiyorsunuz, 1,5 desi çıkıyor, 2 desi çıkıyor. Öyle olunca da astarı yüzünden pahalıya geliyor. Bunu yaşayanlar mutlaka vardır. Burada aslında suç aracı kargoların değil, biz ölçümü yanlış yapıyoruz. Yani desi hesabını bile bilmeden bu işe giren arkadaşlarımız var. Bu ayıp değil yani, desi hesabını ben de bilmiyordum e-ticarete girmeden önce ama öğrendim. Desi hesabı nedir? En çarpı boy çarpı yükseklik bölü 5000. Bu desi. Diyelim en çarpı boy çarpı yükseklik bölü 5000 eşittir 1.2 çıktı. Bir üstündeki bareme yuvarlıyoruz 1.5. Yani 1.5 desiden gidecek bu ürün. Ama ürün 2 kilo. Ne olacak? Kilogram ve desi hangisi daha fazlaysa ondan gider. Yani 1.2 desi 2 kilo ürün. Bu durumda fazla olan baremden gider. 2 kilodan gider. 2 kilodan hesaplanır. Yani bu desideki tutmama meselesi bazen bu hesap hatasından dolayı da olabiliyor. Yani bir iki mailde gördüm. İşte aracı kargoya yolladım, desi farklı çıktı falan. Sordum. Adamlar doğru fiyat vermiş yani bir hata yok burada. Kilosu fazla olduğu için kilodan fiyat vermişler. Neyse, bu teknik detay. Bu videoda söylemek istediğim şey bu. Kargo konusunda böyle yardımcı olabilirim. Yani siparişiniz olduğunda. Depomuza gönderim yapmanız gerekiyor. Burada bazı seçeneklerimiz var. Eğer siparişleriniz sürekli geliyorsa o üründen, yani o belli üründen sık sık sipariş alıyorsanız veya alacağınızı düşünüyorsanız önden FBA gibi aslında, yani Fulfillment by Amazon, hani Amazon'da önden yolluyorlar ya. Bu arada hiç bilmeyen anlatır gibi anlatıyorum. O yüzden bilen arkadaşlara böyle komik gelebilir belki. Geçin. Ben hiç bilmeyene göre anlatıyorum. Amazon'da ürünü önden yolluyorsunuz. Kolinizi diyelim içine 20 tane ürün koyup yolluyorsunuz. Sipariş geldiğinde Amazon sizin adınıza yolluyor. Böylece tek tek her seferinde Amerika'ya kargo yollamanız gerekmiyor. İşte buna benzer bir şekilde çalışabiliriz. Yani depomuza önden ürünleri yollarsınız. Depomuz var zaten. Koyarız. Siparişiniz geldiğinde de hemen buradan göndeririz.
Veya çok sipariş hacminiz yok diyelim. Az sipariş geliyor. Tamam. Tek bir şey, yani tek o ürünü depoya yollayabilirsiniz. Tabi burada yurt içindeki kargo maliyetini de eklemeniz gerekiyor maliyete. Bu şekilde çalışabiliriz. Ama eko servislerde, dediğim gibi DHL'in eko servislerinde karşı ödemeli olarak bir kargo maliyetiniz olmayacak. O zaman İstanbul'a gönderebiliyoruz. Durum böyle. Gelen maillerin çoğu kargo ile ilgili olduğu için bununla ilgili böyle kısa bir bilgilendirme çekmek istedim. Bütün maillere toplu olarak şu cevabı veriyorum yani. Evet, kargo gönderimi yapabiliriz. Siparişiniz geldiğinde endişelenmeyin. Sorun bana, yani sadece bana değil, bütün aracı kargolardan fiyat alın, FedEx'ten, DHL'den fiyat alın. Bana da sorun. Bunları bir Excel listesi yapın. Karşılaştırın. O deside, o ülkede hangisi daha uygunsa onunla gönderin. Kolay gelsin, bol satışlar.